Bir. Allah, ayıramadım.
Ayrılın.
Bir. Çok zor ayrılıyorlarmış. 3, 4, 5. Şimdi bunları birleştireceğim.
Anne bunlarla sihir yapıyorum ben.
Nasıl bir sihir? Aa! Mıknatıs ya. Çok değişik bir şey değil mi Rüya?
Bak anne ben bunları yürütüyorum. Böyle yürüyorlar kendi kendilerine.
Nasıl yürüyorlar? Ya Rüya bir şey söyleyeceğim. Rüzgar'ın hiç sesi çıkmıyor. Farkında mısın? Nerede acaba? Ne yapıyor?
Bilmiyorum.
Gel bir bakalım Rüzgar'a. Burada yok. Burada yok anneciğim Rüzgar. Televizyon falan mı izliyor acaba? Kesin televizyona daldı bizimki. Hiç... Aa, Rüya, Rüzgar buradaymış.
Anne.
Efendim anneciğim.
Benim gözümün şurası canım. Şurası acıyor.
Gözün mü acıyor?
Ay burası acıyor.
Allah Allah, kenarı mı gözünün içi mi?
Burası.
O zaman bir şey söyleyeceğim. Her ihtimale karşı şöyle yapalım. Önce bir çay koyalım. Gözünde eğer mikrop var, o yüzden de acıyor olabilir göz kenarın. Sonra da tam gözünün şurası değil mi? Sanki bir kızarıklık da var şurada Rüzgar.
Ay şurası.
Orası mı?
Ay burası. <laughs> Neresi?
Oğlum sen gözün diye kafanı gösteriyorsun.
Buraya bastırınca acıyor.
O zaman direkt krem sürmemiz gerekiyor.
Kaşım. Öbür kaşım.
Öbür kaşın o tarafta ama. Kafamı çok karıştırdı.
<laughs>
Vallahi kafamı karıştırdı.
Bence göz.
Önce bir çay koyalım. Sonra da bir acıyan yere krem sürelim. Gözümüzün yanı değilmiş o, bayağı kenarı görünüyor. Mikrop kapma ihtimalini ortadan kaldırmış olalım. Bana yardım eder misin çay koymada Rüya? Vay be. Hadi yürü gidelim o zaman. Ya ben gidiyorum. Çayımı kendim koyarım ben. Tabağımız burada. Çay ta sabahtan kalma ve buz gibi bir çay. Sen de hadi o disk pamuklar var ya anneciğim, makyaj pamuğu, onları getir koyalım. Arkadaşlar sizin de eğer gözünüz mikrop kaparsa mutlaka ama mutlaka soğuk çay koyun. Sıcakta çünkü bakteriler üreyebiliyormuş. Bu da annem hep yerlere yatıyorsun işte, o yüzden gözlerin mikrop kapıyor olabilir. Kalk yatağına yürü.
İkinci pamuk çek. İkinci pamuk çek.
Evet, ilk pamuğu batırıyorum.
Bütün pamuklar çek.
Sana da yapalım ister misin?
Hayır hayır.
Tamam peki. Evet Rüzgar dümdüz yat, geliyor ve geldi.
Aa, çok soğuk.
Bu da ikincisi.
Hayır onu koyma, çok soğuk.
Annem soğuk olması iyi bir şey. Sıcak olsa da...
Ay.
Allah dur, çay aktı yatağa, çay aktı ya. Azıcık şöyle boşaltalım.
<laughs> Yakaladım.
Çok çay koymuşuz. Şöyle koyalım. Çok güzel oldu. Bunu da şöyle yapalım. Şimdi 5 dakika böyle dur. Sonra da krem süreceğiz Rüzgar, tamam mı? Rüzgar dakika doldu. Çıkartabilirsin anneciğim onları.
Kalkmayacağım.
Nasıl çıkartmayacağım? Koyarken koyma diyor. Çıkartırken çıkartma diyor. Ben ne yapacağımı şaşırdım. Kremi de getirdim. Hadi çıkartalım.
Hayır.
İyi, bak bakayım acı var mı hala? Çek, ellerine dokunma ama gözlerine, tamam mı? Şurada bir şey var. Pamuk mu çay mı belli değil.
Yüzüme mi krem?
Hayır anneciğim, göze krem sürülür mü? Şurası dedin ya, belki deride bir acıma vardır diye şuraya süreyim.
Ay geçiyor,
Kaşına da süreyim.
Geçti değil mi anneciğim? Buraya da sürelim mi azıcık? Hayır, peki tamam. Yüzün, bir şey söyleyeceğim Rüzgar. Yüzünde çok çay var. Gidip bir yıkasak mı acaba? Kalayım mı böyle çaylı çaylı diyorsun? Ya birden benim canım durup dururken çok çay istersen ne olacak? Bir anda gözlerindeki çayları mı içeceğiz yani?
Seni
Ay canım çay istedi deyip Rüzgar'ın gözündeki çayları mı içelim istiyorsun?
gözünü yeriz.
Gel yıkayalım biz gözlerini. Aslında yıkamamıza gerek yok ama ona biraz abartmışım galiba. Komple çay çocuk yani. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Çay çocuk Ben şöyle içeyim. Videomuzu beğendiyseniz.
Bu arada
Abla bir anne beni içsene.
içeceğim anneciğim, bekle. Bu arada arkadaşlar seni çok pis gıdıklayarak içeceğim. Sizin de gözünüz veya göz çevrenizde böyle bir mikrop hissederseniz eğer çay koyabilirsiniz.
Hadi gıdıkla. Gıdıkla gıdıkla.
Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum.
Gıdıkla gıdıkla.